Şimdi arkadaşlar biraz önce elime bir video geçti. Biraz araştırmasını yaptım. Gerçeklik payının olduğunu gördüm. Birazdan izleyeceksiniz zaten. Bu videoyu izledikten sonra lütfen şu gerçeği unutmayın. Bak lütfen şu gerçeği unutmayın. İnsanlar Instagram'da ya da YouTube'da sayfasında o bilinen insanların size bir şeyler söylemiş olduğu an insanların özel hayatlarında gerçek karakterlerini yansıtmadıklarını algılamanızı istiyorum. Lütfen izledikten sonra daha iyi anlayacaksınız. Sonra birkaç yorum yapacağım.
Kedilerin şuralarında kaş uzun tüyleri var ya. Ben öyle benim bütün kedilerin şeylerini yaktım öyle yanlışlıkla. Başta yanlışlıkla yaptım, sonra zevkine yaktım. Sonra babam fark etti. <laughs> Babam fark etti bunu, bu kedinin kaşları yanmış diyor. Direkt de benim yaptığımı da anladı. Ya kediler böyle ateşten korkuyor, gözünü kısıyor böyle. Benim hoşuma gidiyordu. Sonra ben bir baktım kediyi yakmışım. Sonra hani biri yandı, diğerleri de yansın.
Şimdi zamanında hepimiz çocukken çocukluğun vermiş olduğu hataları yaptık, vicdansızlıkları yaptık. Bunlar bizim akıllımızda kaldıkları andan itibaren ya da birileri sana bunu hatırlattığı zaman üzülürsün. Çünkü empati yeteneğin gelişmiştir artık. Ve o çocukluk aklından çıkıp daha böyle olgun bir insan olduğunda o hatalarını anlatırsan bile mecliste utanarak, sıkılarak, üzülerek lan tüh be falan filan diyerek anlatırsın. Şimdi bakın şu hayvanın bak şu tüylerini kesip yakıp hayvan ister istemez refleks yapıyor ya ve bundan zevk almış ve diğerlerini de yakmış. Çocukken bunu yapıyor. Üzerine babası bunu anlıyor. Direkt onun yaptığını anlıyor. Çünkü evladını tanır da insan. Sonra burada kahkaha patlatıyor. Yapmış olduğu şeyden haz duyuyor. Gülerek yerinden enerji patlaması yaşayıp gülerek yerinden kalkıyor. Oradaki cansız hayvana bir de tokat atıyor. Bir anım var anlatayım. Ben neyse isim vermeyeceğim. Bir lisenin 97-98 yıllarında falan bir lisenin orada benim çocukluk arkadaşlarım, yaşıt arkadaşlarım uyuşturucu madde çekiyorlardı. Sonra onun vermiş olduğu gazla o maddeyi bir köpeğin üzerine döküp o uçucu kafayla yakıyor köpeği. Ondan sonra işte bu duyuluyor falan filan. Tabii çok üzülmüştük yani. Sinirlenmiştik de arkadaşımıza falan. Aradan zaman geçiyor. Bu senenin tam 4-5 sene öncesine gelin arkadaşlar. Pandemiden bir sene öncesine falan.
Aynı yerde bir iş yaparken, aynı semtte yani aynı tam olarak değil, başka bir iş yaparken kendisi de yanıyor. İşte hastaneye falan gittik ama ağır yanıyor yani. Sonra dedim ki X kişiye, dedim ki hatırlıyor musun 22-23 yıl önce dedim böyle böyle bir şey yapmıştın. Böyle her yeri sargılı, böyle ağır yanıkları falan var. Böyle hüngür hüngür ağladığını biliyorum. Hüngür hüngür, eşek kadar adam hüngür hüngür ağladığını biliyorum. Yani şunu demek istiyorum. Yaşamadan, yaşatmadan ne diyordu onu işte? Ondan anladın? Ondan işte.